Yine BYD'den çok güzel bir haberim var size. BYD'den 16.600 dolarlık ve tam tamına 545 kilometre menzilli bir elektrikli sedan geliyor dostlar. Bunu da yakın zamanda duyurmalarını bekliyorum. Aracın maliyetini düşürmek için BYD gerçekten elinde olanı ardına koymamış diyebilirim sizlere. Şöyle bir şey var. Araçla ilgili kısa detaylar. Araç 4720 mm uzunluğunda ve adı Seal 06 EV. Türkiye'de 1.85 milyondan alıcı bulan Seal'ın daha ucuz versiyonu diyebiliriz kısaca biz buna. Araç E-Platform 3.0 Evo altyapısına sahip olacakmış. Bu da gerçekten aracın verimli olduğunu küçük bir göz kırpmayla gösteriyor bizlere. Klasik. Aracın en üst paketinde 56 kW'lık bir LFP batarya ile gelecek ve araç 545 km menzil sağlayabileceğini düşünüyoruz. Yani Çin'deki ve Avrupa'daki çoğu haber kaynağı aracın çok rahat 545 km menzil değerini aşabileceğini bile söylüyor. İşte asıl merak ettiğimiz kısma geldik. Giriş seviyesindeki modelde ise 110 kW'lık 150 beygirlik bir motor var. Ve 46 kW batarya bulunan BYD bu sayede sadece 16.000 dolara bir giriş seviyesi araç satmış olacak bizlere. Aracın tabii ki tam detayları, içi, dışı, sağı, solu yakında bizlerle paylaşılacak ve tanıtılmasını bekliyoruz. Bunun dışında Seal 06 EV modeli ucuz fiyatına rağmen ülkemize daha gelmemiş olan D-Pilot 100 otonom sürüş özelliklerinde standart olarak sunacakmış. Yani bayağı bir şey sunuyor diyebilirim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu aracı almak ister misiniz? Yoksa ülkemizdeki başka araçlara kayar mısınız?